Bugün dünyada çok önemli olaylar baş göstermeye başladı. Amerika Merkez Kuvvetleri Komutanlığı, Ürdün'de Suriye sınırına yakın bir bölgede bulunan üsse düzenlenen drone saldırısında 3 ABD askerinin hayatını kaybettiğini, 25 ABD askerinin de yaralandığını duyurdu. Biden saldırı ile ilgili bilgileri hala toplamaya devam ettiklerini kaydederek bunun Suriye ve Irak'ta faaliyet gösteren İran destekli radikal militan gruplar tarafından gerçekleştirildiğini biliyoruz ifadesini kullandı.
Eyaletler arası Amerika'da kavga başladığı zaman vaktiyle Kadir Mısıroğlu diye bir adam vardı, Allah rahmet eylesin. O bunu bize söylemişti.
Bildiğiniz üzere şu an Amerika'nın başında büyük de bir bela var. Amerika Birleşik Devletleri'nde Teksas eyaletinin göçmen akışına karşı sınıra dikenli tel örmesi uzun zamandır tartışılıyordu. ABD Yüksek Mahkemesi bu dikenli tellerin kaldırılmasına karar verse de Cumhuriyetçi Teksas Valisi Greg Abbott durumu işgal olarak nitelendirdi ve telleri kaldırmayacağını duyurdu. Valinin bu açıklamasına ABD genelinde Cumhuriyetçi 25 eyaletten de destek geldi. Yani Amerika'da şu an çok büyük bir sıkıntı var ve Washington ne yapacağını düşünüyor. Bir yandan da Orta Doğu'yu karıştırmaya devam ediyor. Evet, Amerika'da bu yaşanan büyük olaylar çokça konuşulacak gibi duruyor. Amerika'da 25 eyaletin baş kaldırması merkezi yönetimi büyük bir sıkıntıya soktu ve merkezi yönetimde bunu dağıtmak için, bu olayın farklı yönlere çekilmesi için Orta Doğu'da farklı operasyonlar gerçekleştiriyor. Yani bunu anlamamız kolay olacaktır. Şu an Ürdün'de ABD üssüne yapılan saldırı bilindiği üzere büyük bir tartışma oluşturacak. Ve merkezi yönetim de, yani Washington, bu tartışma üzerinden Teksas'taki olayı unutturmaya çalışacak. Ve Amerika, dünyanın süper gücü olan Amerika eyaletleri tarafından büyük bir güç kaybına uğratılacak. Yani tarihçi Üstad Kadir Mısıroğlu'nun bildiğiniz üzere yaptığı konuşma gerçek oluyor. Eyaletler Amerika'yı büyük bir sıkıntıya sokacak ve süper güç olan Amerika yıkıntıya doğru gidecektir diye bekliyoruz.